Şimdi kültür mirası çok paydaşlı, çok kendi içinde çok çeşitli olan bir şey. Biz bilim insanları var, toplum var, gelecek kuşaklar var, bürokrasi var. Bunların bir de arayüzleri gerekiyor. Bu fuar kültür mirasından farklı paydaşlarını bir araya getiren arayüzü sağlıyor. Biz tek başımıza bilim insanları kazı yaparız, bilim üretiriz, bilim çıkartırız ama o bizde kalır. Toplum bundan beklentileri vardır. Yani sosyal olarak da, ekonomik olarak da beklentileri vardır. Bu tür fuarlar toplumla bizi, sektörle bizi, sektörle toplumu bir araya getiren çok önemli bir görev üstleniyorlar. Ve bu görevde bu fuarda 4 yıldır, 5 yıldır, 5. yılında çok başarıyla yerine getiriyor. Umarım ki daha uluslararası boyutta daha da canlanaraktan devam eder.